Vazifemiz biliyorsunuz. Sabah namazını kaçırırsak bu dersin kıymeti kalmaz. Değil mi? En büyük, bize düşen en büyük vazife farzları eda etmek, kebairi işlememek. Üstadımız diyor, zaten hadis-i şerifte de vardır. Farzları yapan, kebairi terk eden kurtulur. Onun için onlara kıymet vermemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu aziz Sıddık kardeşlerim. Bütün ruhu canımla hizmet-i Kur'aniye ve imaniyenizi tebrik ediyorum. Bu mektupta bir ince meseleyi meşveret suretiyle reyinizi almak için gönderdik. Münasip midir, değilse ıslah edersiniz. Saniyen, Risale-i Nur'da ispat edilmiştir ki, ispat edilmiş ki, insanların aynı zulümleri içinde kader ilahi adalet eder. İnsanların aynı zulümleri içinde kader ilahi adalet eder. Yani insanlar bazı sebeple haksız zulmeder, birisini hapse atar. Fakat kader ilahi aynı hapiste başka sebebe binaen adalet ediyor ki hakiki bir suça binaen o hapisle onu mahkum ediyor. İşte şimdi bu hakikati gösteren başıma gelen acip bir misali şudur. yirmi sekiz senedir müteaddit vilayetlerde, mahkemelerde benim mesuliyetime ve mahkumiyetime ve mahpusiyetim gibi zalimane işkence ve cezalarına gösterdikleri sebep hiçbir emaresi bulunma, bulmadıkları, hiçbir emaresini bulmadıkları mevhum bir suçum şudur diyorlar. Said dini siyasete alet yapmak ister ve yapıyor. Halbuki bu davalarına otuz senelik musibetli yeni hayatımda ve otuz büyük mecmualarımda bu suça müsbet bir delil bulamadılar. Halbuki böyle meselelerde bir mahkeme madem bulmadı ve mesul edemedi, başka mahkemelerin musırrane aynı meseleyi esas tutmaları bütün bütün kanuna ve akla ve adete muhalif bir halettir.
Belki siyaseti dinsizliğe alet edenler kısmı kendilerine bir perde olarak bu ittihamı bizlere ediyorlar. Bununla beraber dine hizmet itibariyle taalluk eden eski altmış senelik hayat-ı ilmiyem kat'i bir hüccet ve yakin bir delildir ki bütün hayatımda temas ettiğim siyaseti ve dünyayı ve bütün içtimai cereyanları dine hizmetkar ve alet ve tabi yapmak düsturuyla hareket etmişim. altmış senelik hayat-ı ilmiyem kat'i bir hüccet ve yakin bir delildir ki bütün hayatımda temas ettiğim siyaseti ve dünyayı ve bütün içtimai cereyanları dine hizmetkar ve alet ve tabi yapmak düsturuyla hareket etmişim. Mahkemelerde de hem dava hem ispat etmişim ki değil dini siyasete alet yapmak, belki bir tek hakikat-i imaniyeyi dünya saltanatına değiştirmediğimi kat'i delillerle ispat ettiğim halde böyle yirmi vecihle hakikate muhalif ve divanecesine büyük makamları işgal eden bir kısım adliye memurları ve siyaseti, siyasi adamlar bu acip hurafe gibi meseleyi hakikat zannedip yirmi sekiz sene bana zulüm ettiklerinin hakiki sebebini bugünlerde bildim. Sebebi bu ki, bu enaniyetli zamandaki hizmet-i imaniyede en büyük tehlikem ve manevi en büyük suçum ve cinayetim bu zamanda hizmet-i Kur'aniyemin şahsıma ait maddi ve manevi terakkiyatıma ve kemalatıma alet yapmak imiş. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ediyorum ki bu uzun zamanlarda ihtiyarım haricinde hizmet-i imaniyemi değil maddi manevi terakkiyatıma ve kemalata ve azaptan ve cehennemden azaptan ve cehennemden kurtulmak, hatta saadet ebediyeme vesile yapmama, belki hiçbir maksada katiyen alet etmemekliğime gayet kuvvetli manevi bir ma mana görüyordum. Hayret, hayret içinde kalıyordum.
Acaba herkesin hoşlandığı manevi makamatı ve uhrevi saadetleri amal-i saliha ile onları kazanmak ve müteveccih olmak hem meşru hem hiçbir cihet zararı olmadığı halde niçin böyle ruhen men ediliyorum? Rıza-i ilahiden başka vazife-i fıtriye-i ilmiyenin sevkiyle yalnız ve yalnız imana hizmetin kendisi aynı ücret bana gösterilmiş. Çünkü şimdi bu zamanda hiçbir şeye alet ve tabi olmayan ve her gayenin fevkinde olan hakaik-i imaniyeyi fıtri ubudiyetle muhtaçlara tesirli bir surette bildirmenin bu dehşetli zamanda çare yeganesi ve imanı kurtaracak ve kat'i kanaat verecek bu tarzda, yani hiçbir şeye alet olmayan bir ders-i Kur'ani lazımdır ki küfr-ü mutlakı ve mütemerrit ve inatçı dalaleti kırsın ve herkese kanaat-ı katiye verebilsin. Böyle bir derse bu zamanda bu şerait dahilinde hiçbir şahsi ve uhrevi ve dünyevi, maddi ve manevi bir şeye alet edilmediğini bilmekle kat'i kanaat gelebilir. Yoksa komitecilikten ve cemiyetçilikten tevellüd eden dehşetli bir dinsizlik şahsiyet maneviyesine karşı mukabil çıkan bir şahıs, bir şahs, bir şahsın en büyük bir mertebe-i maneviyesi de bulunsa yine vesveseleri bütün bütün izale edemez. Çünkü imana girmek isteyen muannidin nefsi ve enesi diyebilir ki bu kutsi şahsi, bu kutsi şahıs dehasıyla, harika makamıyla bizi kandırdı der diye bir şüphesi kalır. Demek ki benim anladığım burada şöyle. Yani Allah emretmiş olduğu için bir vazife yapıyor, yapacağız. Kendimize dünyevi, uhrevi bir makam, bir rütbe, bir sevap kazanmayı istemeden sırf Allah emretmiş olduğu için o vazifeyi yapacağız. Bizim vazifemiz hizmetçiliktir, hizmetkarlıktır. Hizmetkarlıktan başka bizim ne makamımız var, Ne rütbemiz var, ne de maddi manevi bir şey isteğimiz var. Sadece Allah emretmiş olduğu için o vazife yapılacak. İşte o ibadettir. Hakiki ibadet, ihlaslı ibadet, hiçbir karşılık beklemeden Allah emretmiş olduğu için bu vazifeyi yapmak en güzel ibadet, en ihlaslı ibadet. Onun için Üstadımız diyor, sen hakaik imaniyeyi, dine hizmeti kendi şahsına alet yapma diye Cenab-ı Hak bana musibet veriyordu, hapislere attırıyordu, zehirliyorlardı, mahkemelere vesairelere sevk ediyorlardı. Cenab-ı Hakk'a şükür ki yirmi sekiz sene dini siyasete alet ittihamı altında kader ilahi bu zulmü beşeride benim ruhumu, benim bu zulmü beşeride benim ruhumu ihtiyarım haricinde dini hiçbir şahsi işe alet etmemek için beni beşeri zalimane eliyle aynı adalet olarak tokatlıyor. Yani sakın sakın diye ikaz ediyor. İman hakikatini kendi şahsına alet yapma. Ta imana muhtaç olanlar anlasınlar ki yalnız hakikat konuşuyor. Nefsin evhamları, şeytanın desiseleri kalmasın, sussun. Yani taraftar kazanmak için yapıyor. Yok efendim meşhur olmak için yapıyor. Yok makam sahibi olmak için yapıyor. Böyle şeyler, vesveseler kalmasın diyor. Hakikaten Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynı mealinde milyonlar kitap o hakikatleri beligane neşrettikleri halde binler hakiki alimler ders vermeleriyle bu memlekette dehşetli küfrü mutlağı tam durduramadıkları halde nurlar mezkür sırra binaen bir cihette galebe ettiğini düşmanları dahi tasdik ederler. Evet, küfrü mutlaka karşı bu ağır şerait içinde nurlar bu işi görmüş, meydandadır. Demek nurların kuvveti bu sırr-ı azimden ileri geliyor. Ben de bütün ruhu canımla yirmi sekiz sene bu işkenceli musibetlerime razı oldum. Hakkımı helal ettim. Adil kadere de derim ki müstehak idim senin bu şefkatli tokatlarına. Yoksa gayet meşru, zararsız, herkesin lillah için takip ettikleri mübarek mesleğe girseydim, yani maddi manevi hislerimi bütün feda etmeseydim, hizmet-i imaniyede bu acık manevi kuvveti kaybedecektim. İşte bu kuvvetin bu acık numunesi Bazı zatların ki ben onların ancak edna bir talebesi olabildiğim halde onların hakaik-i imaniyeye dair bir kitabını birisi okumuş, Risale-i Nur'da bir Nur'un da bir sayfasını okumuş, Risale-i Nur'un bir sayfasıyla daha ziyade imanını kurtardığını ikrar etmiş. Demek Risale-i Nur'da delil ve burhan konuşuyor. Kur'an konuşuyor, hakikat konuşuyor. Yani e, Üstadımız hiçbir zaman makamını, işte ben şuyum, ben Kutbu Azam'ım, ben evliyayım, ben bilmem ahir zamanda gelecek zatım gibi böyle bir makam söyleyerek anlatmamış. Yani kimseyi kendi etrafına toplamayı istememiş, Kur'an etrafına topluyor. İnsanları Kur'an etrafına, Kur'an'ın manası, Kur'an'ın hakikatleri, Risale-i Nur etrafında toplanıyoruz. Geldi ki son zamanda çok zaman demiştir ki bana bağlanmayın, Risale-i Nur'a bağlanın. Risale-i Nur size yeter. Yani bütün hakikati Risale-i Nur'da görüyor. Ben de onun hizmetkarıyım diyor. Ben de faniyim, gideceğim. Siz de Risale-i Nur'u okursanız, Risale-i Nur'a kıymet verirseniz benimle görüşmekten daha kıymetlidir diyor. Risale-i Nur'u okumak, dinlemek, onunla meşgul olmak benimle görüşmekten on defa daha kârlıdır diyor. Anlayana sivrisinek saz. Allah cümlemizi hizmet-i imaniyede talebe kabul eylesin. Cümlemizi imanı kamil olarak ahirete intikal etmek nasip eylesin. Cümlemize inşallah. Malum her şey vaktinde. Bak şimdi saat gelmiş. E sabahleyin namaza kalkacağız. Sonra uzak yerden gelenler var, kardeşlerimiz var. Onun için şimdi nihayet veriyoruz. Hep birbirimize duacıyız. Üstadımız öyle diyor. Bizde ayrılık yok diyor. Birimiz şarkta, birimiz garpta olsak, birimiz dünyada, birimiz ahirette olsak biz yine beraberiz diyor. Aynı üstadın talebesi, aynı kitapları okuyor. Şimdi kitaplar çok. Marifet O kitapları okuyup amel etmek, onun emirlerini yerine getirmek, hizmet-i imaniyede başkalarının imanına kuvvet verecek şekilde çalışmak. En mühim vazife bizim talebeliğimiz bu. Talebe var, dost var, kardeş var. Yazıyor bunlar hepsi. Hiç fazla konuşmaya lüzum kalmıyor. Risale-i Nur olan yerde Risale-i Nur okuyanlara fazla konuşmaya ihtiyaç yok. Sadece diyelim ki Risale-i Nur okuyacağız, onunla meşgul olacağız, dinleyeceğiz, ya okuyacağız, ya yazacağız, ya dinleyeceğiz. Ondaki emirleri kendimize emir gibi bileceğiz. Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak eylesin, istihdam eylesin, rahmetiyle, keremiyle, lütfuyla, ihsanıyla. Lillahi Teala Fatiha.
Abi Üstad'la ilk tanışmamız nasıl olmuştu? Üstad'la ilk tanışmamız. Abi gençler hiçbirisi dinlememiş. Beş dakika böyle. Gençler orada. Hatta çoğu gençler dinlememişler. beş on dakika. İlk Üstad'la böyle tanışmamız.
Yani çok anlattım bu mesela bir insan bir şeye merak ederse ne olur? Onu öğrenmeye çalışır. Onun kaynağını, merkezini öğrenmeye çalışır. Bir insanı mesela duyarsa, bir meşhur bir insan gelirse bir memlekete ne yapar? Onu ziyarete gider. İşte bizimkisi de öyle oldu. Kastamonu'da ben orta mektep talebesiyken ortaokulda bin dokuz yüz kırk senesi idi. Ee, herkesten duyuyorduk. Bir hoca efendi var. Burada bir hoca efendi var. Hediye kabul etmez. Herkesten konuşmaz. Sonra e, herkesin kalbini okuyor diyorlar. E, merak ettik. Az çok muhitimizde namaz kılanların arasındaydık. Babam öğretmendi. O da talebelere mümkün olduğu kadar Kur'an-ı Kerim'den, İslamiyet'ten bahsederdi. Biz onun yanında daim namazımızı kılıyorduk. Cemaatle evde teravih kılardık vesaire. Sonra bazı İstanbul'dan küçük kitaplar getirmişti. Ee, babam gittiği zaman İstanbul'a. O kitaplar hep Risale-i Nurlar içinde olan bazı küçük kitaplar da var. Meşhur Şemseddin Yeşil'in kitapları vardı. Onlar falan hep küçükten okumuştuk. Ve oradan gelen bir dindarlık var. Böyle hadis, hadis meallerini okuyorduk vesaire. E o zaman da tabiatçılık ileri, mekteplerde hep herkes tabiat diyor. Öğretmenler bütün tabiattan bahsediyor. Tabiat diyor, tabiat. Hiç Allah'tan bahseden yok. Öyle bir devirde Biz de başladık işte Allah vardır, Allah işte ispatı mümkündür vesaire münakaşa ediyorduk gençlerle. E böyle bir devirde üstadımızı duyunca elbette ki merak edip ziyaretine gittik. Aynı benimle oturan bir arkadaşım vardı sırada, aynı sırada. Teneffüste onunla konuşuyorduk. Böyle böyle bir hoca efendi varmış burada. Sen biliyor musun dedim. Diyor, biliyorum, bizim komşumuz dedi. Beraber bir gün gittik, ziyaret ettik ve bizi çok güzel karşıladı. Talebe olarak kabul etti. Her zaman gelebilirsiniz dedi. Ondan sonra bize Risale-i Nur'dan bahsetti. Risale-i Nur nedir bilmiyoruz. Sonra sonra gittikçe işte öğrendik Risale-i Nur nedir. O Feyzi Efendi vardı o zaman Kastamonu'da ona en yakın hizmet eden e, Mehmet Feyzi Pamukçu soyadı. E, kaç defa onu beraber Afyon hapsine, Denizli hapsine vesaire mahkemelere beraber gitti. Bir de Emin Efendi vardı Vanlı. Ve yine Kastamonu'da bazı hoca efendiler, hatta Müftü Efendi bile meşhur olurdu yani. Kastamonu müftüsü bile ziyaret etmişti. Kastamonu Belediye Reisi o zaman ziyaret etmişti. Böyle çok meşhur kimseler üstadı gider ziyaret ederdi. Karakolun karşısında duruyordu. Eski bir evde camları yok. Bazı cam çerçeveleri yok, camları yok. Belki de sobası da yoktu o zaman. Soğukta, camları kırık odalarda, soğukta böyle zaruret içerisinde, böyle fakirlik içerisinde üstad orada karakol karşısında gelenlere İslamiyet'i anlatmaya çalışıyordu. Evde, girdiğimiz evde döşemede hiçbir şey, tahtadan başka bir şey yoktu. Ne bir kilim ne halı, bir şey yok. Sadece bezden birkaç tane seccadesi vardı. Bu kadar fakirane bir hayat içerisinde hep elinde kitap, devamlı kitap tavsiye eder, kitap okur, gelenlere de hep dinden, imandan bahsederdi. Bize ilk gittiğimizde kabirden bahsetti. Kabir var. Kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek ve oraya girmek için de üç tarzda, üç yoldan başka yol yok. Birinci yol, o kabir ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. İkinci yol, İman ettiği halde, inandığı halde, inanıyorum dediği halde, inandığı gibi hareket etmeyenlere de hapse münferit kapısıdır. Üçüncü yol, idam-ı ebedi kapısı. İşte onu on üçüncü sözün ikinci makamında yazılıdır. Oradan okursunuz. Yani bütün mesele öldükten sonraki hayatı kazanmak. Öldükten sonraki hayatta korkusuz bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın huzurunda ebedi hayatı kazanabilecek şekilde bir iman kuvvetiyle bu dünyadan ahirete gitmek en büyük meseledir. Dünyanın en büyük meseleleri onun yanında hiçtir. Çünkü herkes bu dünyadan gidecek, hepimiz misafiriz. Bir sene yaşasak ne olacak? Netice kabre gireceğiz. Öyleyse en birinci mesele kabirdeki meseleyi halletmektir. Kabirden sonraki hayatı kazanmaktır. Bütün yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. Hepsi Allah'tan bahsediyor, ahiretten bahsediyor, kabirden bahsediyor. E bugün bu kadar daha, bundan daha büyük bir mesele var mı? İmansız insan bu dünyada da perişandır, ahirette daha çok perişan olacağına göre en birinci vazife imanımızı kurtarıp kuvvetli bir itikat sahibi olup Allah'a kulluk etmektir. Bundan daha büyük mesele varsa yok işte, yok. Bütün dünya, bütün fikir adamları, profesörler, alimler, filozoflar çare bulamıyorlar. Öldükten sonraki hayata, hayatı şöyle derse kazanırız diye ispat edemiyorlar. Kur'an'ın nuruyla Risale-i Nur onu iki kere iki dört eder gibi elhamdülillah anlatmış. Hepiniz okuyorsunuz, biliyorsunuz. Hepiniz benden daha iyi konuşur, okursunuz. Allah hepinizi muvaffak eylesin. Bizim bir vazifemiz olmalı. Bütün dünyaya cahil, cahil zümreye İslamiyet'i anlatmak, duyurmak, İslamiyet'i bütün dünyaya iki kere iki dört eder derecesinde ispat eder gibi öğrenip İslamiyet'i onlara anlatmak en büyük vazifedir. Çünkü bir kişi seninle hidayete gelse, bir kişi seninle imanı kazansa, onun hayır hasenatının bir misli senin defter hasenatına yazılır. Bundan daha büyük ticaret yok. Bundan daha büyük kazanç yok. Bunu söyleyen bak, hiç, hiç yalan söylemeyen Peygamberimiz.
İslamiyet'te yalan diye bir şey yok. Her şey doğruluk, dürüstlük. İslamiyet sıdktır diyor bak. İslamiyet sıdktır, doğruluktur. Hakikat. Kimseyi kandırmak yok, şakası yok bu işin. Bu iş en ciddi meseledir. Allah cümlemize imanı kamil eylesin. İmansız bizi inşallah imansız yaşatmasın, imansız kabre koymasın inşallah. Allah cümlemizin duasını kabul buyursun. Allahümme ferrih kulubena bi'ilâni şair İslamiyeten garib zaman ve bi neşr vesail nur bi kemal revac beynel alem İslam ve ahfazna mine şübuhat ve dalalat ve bediyyat ya hafiz ya hayrel hafizin ya muhavvilel havli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Allahümme erinel hakka hakkan verzukne ittibâ ve erinel batıla batılan verzukne işnâbehu birahmetike ve keremike ve lütfike ve ihsanike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Lillahi Teala.